Değerli gençler, Sakarya İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin düzenlemiş olduğu kazanım izleme sınavının on ikinci sınıf matematik sorularının çözümünü yapmak için geldik. Benim ismim Abdullah Çetinkaya, matematik öğretmeniyim. on ikinci sınıf öğrencilerimiz sınava da hazırlandıkları için sınava yakın tarzdan sorular sormaya çalıştık ve sınava hazırlık olarak iyi bir deneyim olacağını düşünüyorum. Genel olarak on ikinci sınıf konuları çok zor konular değil ama bilgiye dayalı bazı kurallarımız da olduğu için bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Dilerseniz hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. yirmi altıncı soru olarak matematik soruları değerlendirildiği için yirmi altıncı sorumuz üstel fonksiyonlarla ilgili bir soru. Bize bir grafik verilmiş ve grafikte fx eşittir a üzeri x şeklinde bir grafiğin üzerindeki bazı noktalar verilmiş ve bu noktalar örneğin sıfıra bir noktası, sıfıra bir noktası ve üçe iki noktaları verilmiş. Bu noktalar fonksiyondaki x yerine yazılırsa a üzeri üç eşittir iki olacaktır. Buradan da a sayısı küp kök iki olacaktır. Yani fonksiyonumuzun değeri fx eşittir küp kök iki üzeri x'tir. Bize sorulan burada f eksi altı değeri. F eksi altı değerini bulmak için de x yerine eksi altı yazarsak küp kök iki üzeri eksi altı, bu da iki üzeri eksi iki yani bir bölü dört olacaktır. Birinci sorumuzun cevabı B şıkkı bir bölü dört. Şöyle. Evet, devam ediyoruz. yirmi yedinci sorumuz yine üstel ve logaritmik fonksiyonla ilgili bir soru. Grafik verilmiş. Grafikte fx fonksiyonunun grafiği ile gx fonksiyonunun grafiği y eşittir x doğrusuna göre simetrik olduğu verilmiş. Buna göre bunlar birbirinin, bu fonksiyonlar birbirinin tersidir. Şimdi fx fonksiyonunu grafikte verilenlere göre yazarsak işte logaritma iki tabanında x eksi iki olacağını görürüz. Bu iki değeri grafikteki bakın iki noktasından sağ tarafında olduğu için fonksiyon iki değerini alamamaktadır. O yüzden x eksi iki olacaktır logaritma fonksiyonu tanımından. Buradan da işte x yerine üç yazarsak sıfır olacak, dört yazarsak da bir olacak. Fonksiyonumuz bu. Şimdi bu fonksiyonun tersi de gx fonksiyonu.
Ee, ne olur? İşte üstel fonksiyonlarda ters alma işleminde iki üzeri x artı iki şeklinde olur. Ee, burada e, bizim sorulan, bize sorulan ifade e, g, gx fonksiyonunun işte e, beş için değeri soruluyor. G beş değeri de ne oluyor? iki üzeri beş artı iki, bu da otuz dört olmaktadır. Yani E şıkkı oluyor doğru cevabımız otuz dört oldu. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuz e, yine logaritma ile ilgili taban değiştirme konusuyla ilgili bir soru. X eşittir logaritma iki tabanında e olduğuna göre on altı üzeri x ifadesinin değeri. Ln on altı üzeri x. Şimdi ne yapacağız? Biz şuradaki verilen ifadede bakın taban iki, iki üzeri x logaritma tanımından iki üzeri x eşittir e olmaktadır. Buradan da fonksiyondaki ln, ln on altı üzeri x ifadesine on altı üzeri x iki üzeri x'in dördüncü kuvvetidir. Bu da iki üzeri x yerine e yazarsak ln e üzeri dört. Bu da dört başa geçerse dört olarak buluruz. Ln e'nin değeri de birdi. Yani cevap B şeklinde dört olmuştur. Şöyle B şeklinde dört bulunur. Devam edelim. Evet, yirmi dokuzuncu sorumuz yine logaritma ile ilgili. Logaritmada işte türünden ifadeleri sınavlarda da bol bol karşımıza çıkıyor. Şimdi bize sorulan ifade logaritma on beş tabanında yirmi yedi. Şimdi yirmi yedi bizim e, tanıdığımız bir ifade. üçün üçüncü kuvvetidir. Bu baştaki e, bu üst başa geçecektir. üç çarpı logaritma on beş tabanında üç. Buradan da on beşi parçalamamız gerekiyor. Bunun için üç ve on beşin yerini değiştireceğiz. Yani üç bölü diyoruz. Logaritma üç tabanında on beş olacak. Buradan da üç bölü on beşi parçalarsak logaritma üç tabanında beş artı logaritma üç tabanında üç olacaktır. Buradan da bize verilen ifade neydi? Logaritma beş tabanında üç a idi. O halde onu yerine yazarsak şurada üç bölü e, logaritma üç tabanında beş de bir bölü a olacaktır. bir bölü a artı bir olacaktır. Alt tarafın tabanını eşitlersek üç bölü a artı bir bölü a, bu da a yukarı geçerse üç a bölü a artı bir şeklinde olur. Bu da C şıkkı doğru cevabımız olacaktır.
Evet, bir sonraki sorumuz yine logaritma, üstel fonksiyon e, ve ikinci dereceden fonksiyonlarla ilgili birlikte sorulmuş bir soru. Şimdi burada üssü logaritmik fonksiyon olan ifadelerde bir taban değiştirme kuralımız vardı. Ln'in gizli bir tabanı vardı, e'ydi. Ee, yukarıdaki x ile aşağıdaki üç yer değiştirebiliyor. Yani x üzeri ln dokuz. Bu arada bu ln dokuzu da üçün karesi olarak yazabiliriz. dokuz üçün karesi. Ee, eksi on iki çarpı e, üç ve x yer değiştirirse x üzeri ln üç olacaktır. Artı yirmi yedi eşittir sıfır. Buradan şu iki başa geçecektir. X üzeri iki çarpı ln üç eksi on iki çarpı x üzeri ln üç artı yirmi yedi eşittir sıfır. Buradan bakın x üzeri ln üçe x üzeri ln üç ifadesine e, t dersek değişken değiştirme kuralıyla t kare eksi on iki t artı yirmi yedi şeklinde gelir soru. sıfır eşittir sıfır. yirmi yedi, dokuz, üç ikisi de eksi olacaktır. T, T, T'nin parçalanması. Buradan da T ya üçtür ya da T dokuzdur. T dediğimiz neydi? Ln x üzeri ln üçtü. Bunu üç ile x'i yer değiştirebiliriz. üç üzeri ln x diyebiliriz. üç üzeri ln x ifadesi buradan ya üçe eşit olacak ya da dokuza. üç üzeri ln x eşittir üç ise buradan ln x bir çıkacak. Buradan da x e çıkacak. Aynı şekilde üç üzeri ln x eşittir dokuz olursa dokuz üçün karesiydi. Ln x eşittir iki olacak. Buradan da x eşittir e'nin karesi olacak. Bize bu x değerlerinin çarpımını soruyor. E ile e çarpı e'nin karesi de e'nin küpü olacaktır. Bu da C şıkkı oluyor. Evet. Devam ediyoruz. otuz birinci soru. Birleşik faizle ilgili birleşik faiz hesabının bir kuralı var ve burada üstel fonksiyon kullanılıyor. Ve bu üstel fonksiyon kullanılarak e, sorumuzu çözümünü yapacağız. Üstel fonksiyonun uygulamalı e, e, kurallarından bir tanesi bu. Şimdi burada bize kural verilmiş zaten. P ana para, R faiz, N süre yıl ve S biriken toplam para olmak üzere S eşittir P çarpı bir artı R'nin n'inci kuvveti bağıntısı yardımıyla hesaplanabiliyor. Yani bir bankadaki faizin eklenmesiyle oluşan paranın miktarı. Şimdi bize burada sorulan ifade bir miktar para yüzde yirmi faizle. yüzde yirmi faizi, biz şurada yüzde yirmi faizin karşılığı yüzde yirmi neydi? E, sıfır virgül iki.
sıfır virgül ikiyi burada bire ekleyerek formülde yerine yazacağız. Yani S dediğimiz, e, biriken parayı da vermiş bize. İşte üç yüz kırk beş bin altı yüz eşittir. P'yi bilmiyoruz, ana para. bir artı sıfır virgül ikinin ne de üçüncü kuvveti üç yıl dediği için, e, bu şekilde bulduk. Bu da devam ederiz. Eşittir devam ettirirsek P çarpı. Şimdi bir ile sıfır nokta ikiyi toplarsak bir virgül ikinin küpü oluyor. bir virgül ikinin küpünü aldığımız zaman bir virgül yedi yüz yirmi sekiz yapıyor. Yani P çarpı bir virgül yedi yüz yirmi sekiz. Ee, buradan da, e, P'yi bulursak eğer üç yüz kırk beş bin altı yüzü bir virgül yedi yüz yirmi sekize bölersek iki yüz bin olacak. Yani bankaya yatırılan para iki yüz binmiş. Buradan bu da A şıkkı cevabımız oluyor. Evet, şimdi diziler konusuyla ilgili sorumuz. Şimdi dizilerde, e, bize burada bir genel terim ifadesi verilmiş ama ardışık terimler birbiriyle bağlantılı olduğu için, e, formül kullanamıyoruz burada. Bize A onu vermiş ve A biri soruyor. Burada da artış, ardışık, e, terimler birbirine bağlı olduğu için biz de, e, buradan sırasıyla, e, e, sayıları bulacağız. A ikiden başlayalım. A iki eşittir e, üç bölü iki çarpı A bir. Aynı şekilde A üç eşittir dört bölü üç çarpı A iki. Bu şekilde gidiyor. A ona kadar gidiyor. A onu aradığımız için A on ne oluyor? on bir bölü on çarpı A dokuz. Şimdi bunların hepsini taraf tarafa çarparsak eğer, taraf tarafa çarptığımız zaman ne olacak? İşte karşılıklı, e, ifadeler gidecek. A ikiler, A üçler, en son A dokuzlar gidecek. Ve sol tarafta sadece A on kalacak. A onun değerini de zaten yirmi iki olarak vermişti. Diğerleri de, e, işte üç bölü iki çarpı dört bölü üç çarpı nokta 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 on bir bölü on çarpı bir de ne var? A bir var. E burada da, e, çarpılan ifadeler de birbirini götürüyor. Bakın üçler sadeleşti, dörtler sadeleştir, onlar da sadeleşir. E, bir tek on bir kaldı burada, A bir kaldı. Burada ikiyi de karşıya atarsak kırk dört eşittir on bir A oluyor. on bir A bir. Buradan da A bir eşittir dört bulunuyor. Bu da bizim işte D şıkkında dört ifadesi var.
Evet. otuz üçüncü soru yine dizilerin uygulaması ile ilgili. Aritmetik dizi. Nereden biliyoruz aritmetik dizi olduğunu? Artış miktarları sabit. İki çocuk sırasıyla yeteri kadar kaseye e, bilye koyarak bir oyun oynamaktadır. Birinci kaseye bir bilye koyuluyor. Daha sonra her bir sıradaki her bir kaseye diğerinden üç bilye fazla konuluyor. Yani sabit artış miktarı dediğimiz D, aritmetik dizideki D üç artış miktarı. İşte A bir dediğimiz birinci terim bir. E, bu şekilde bize e, toplam işte S N dediğimiz yüz kırk beş bilyeyi dağıtacağız. Şimdi S N aritmetik dizi toplamı formülümüzde ne vardı? İşte S N'i yazalım. S N eşittir N bölü iki, iki A bir artı N eksi bir D çarpı D. Kuralımız bu. Şimdi burada S N yüz kırk beşi vermiş. yüz kırk beş eşittir. N değerini zaten arıyoruz. iki A bir nedir? ikidir. A bir bir olduğu için. Artı N eksi bir, e, N eksi bir çarpı D de üçtü. Şimdi bu e, işlemi devam ettirirsek eğer, şu ikiyi karşıya atarsak iki yüz doksan eşittir. N çarpı parantezin içerisinde de üç N eksi üç var. üç N eksi bir kalıyor. Buradan da iki yüz doksan yapan iki sayının çarpımında N'nin on olduğunu görüyoruz. N eşittir on. on çarpı yirmi dokuz iki yüz doksan. Bu da B şıkkı oluyor. Evet, iyi bir aritmetik dizi uygulaması. Evet, otuz dördüncü soru yine e, bir geometrik dizi sorusu. Virüs türü e, uygun bir ortamda on beş dakikada bir iki katına çıkarak çoğalmaktadır. Başlangıçta altmış tane virüsün olduğu ortamda iki saat sonra kaç tane virüs olur? Şimdi bizim yapmamız gereken e, her bir on beş dakikada bir iki katına çıktığı için bu geometrik bir dizidir ve kaç tane on beş dakika geçtiğini bulacağız. Şimdi iki saat dediği için iki saatte iki saatte sekiz tane on beş dakika var. Yani bize A dokuzu soruyor başlangıçtan itibaren. A dokuz neydi? A bir çarpı R üzeri sekiz. A bir dediğimiz ilk başlangıçtaki e, virüs sayısı A bir'di. A birin A dokuz eşittir. A birin değeri altmış. Başlangıçta altmış tane virüs var. Çarpı R de nedir? iki katına çıktığı için ikidir. Ortak çarpan. iki üzeri sekiz. Bu da iki üzeri sekiz iki yüz elli altıdır. altmış çarpı iki yüz elli altı. Bu da altmış çarpı iki yüz elli altı yüz on beş bin üç yüz altmış çıkmaktadır. Bu da bize E şıkkını göstermektedir.
Evet, yine dizilerde kuralsız dizilerden bir tane örnek. Genel terimi A n eşittir bir bölü n artı iki çarpı n artı üç olan dizinin ilk sekiz terim toplamı. Yine kuralsız bir dizi olduğu için bu aritmetik ya da geometrik olmadığı için e, formülle yapamıyoruz. E, ne yapacağız? Bu e, ifadeyi farklı bir şekilde yazmamız lazım. Hemen basit kesirlere ayırma yöntemimiz vardı. bir bölü n artı iki eksi bir bölü n artı üç şeklinde düşünürsek e, bu ifadeyi. Çünkü bu ifadenin değişik bir yazım şekli de budur. bir bölü n artı iki eksi bir bölü n artı üç. Paydalarını eşitlerseniz e, ifadenin eşit olduğunu görürsünüz. Yani bizim genel terimimiz aynı zamanda bu şekilde de yazılabiliyor çıkarma şeklinde. Neden böyle yazıyoruz? Çünkü toplam sorulduğu için burada çıkararak bazı terimleri yok edebiliriz. Şimdi A birden başlayalım. A bir nedir? N yerine bir yazdığımız zaman bir bölü üç eksi bir bölü dört. A iki yazdığımız zaman bir bölü dört eksi bir bölü beş. Böyle gidiyor. En son A sekiz. A sekiz ne oluyor? bir bölü işte on eksi bir bölü on bir. Taraf tarafa toplarsak eğer, zaten burada bakın e, eksi bir bölü dörtler gidiyor, bir bölü beşler gidiyor, bir bölü on gidiyor en son. Ne kaldı? Başta bir bölü üç kaldı. Eksi bir bölü on bir kaldı. Bu da paydalarını eşitlersek üçün altına on bir, on birin altına üç, on birden üç çıktı. sekiz bölü otuz üç olacak. Bu da bize D şıkkını göstermektedir. Evet. Bir sonraki soruya gidelim. otuz altıncı soru. Artık bu trigonometrik fonksiyonlarda, trigonometrideki e, toplam ve fark formülleriyle ilgili burada bize alfa değerinin tanjantı soruluyor. Şimdi bu alfa değeri geniş açı. E, bu alfayı iki tane açı şöyle iki açının toplamı olarak düşünürsek, buraya x buraya y dersek, e, alfa nedir? X artı y'dir. Buradan da bize tanjant alfayı soruyor. Bu da nedir? Tanjant x artı y'dir. Tanjant x artı y'dir. Burada bize tabii bir eşitlik de verilmiş. D G, D G uzunluğunun üç katı G C uzunluğunun dört katına eşit. O zaman D G uzunluğuna biz dört K dersek, G C uzunluğuna da üç K deriz. E, burası da dört K'dır. Kare çünkü. Şu D E F G bir karedir. Onu vermiş. E, buradan e, biz tanjant x ve tanjant y'nin değerlerini bulabiliriz. Hemen formülümüzde ne vardı? Tanjant x artı y'nin formülü. Tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tanjant x çarpı tanjant y.
E, buradan da hemen e, tanjant x'in değeri e, e, dört x kare olduğu için birdir. kırk beş derece. bir artı tanjant y'nin değeri dört bölü üç. Üçgene bakarak şuradaki üçgenden dört bölü üçü bulduk. Bölü bir eksi bir çarpı dört bölü üç. Bu da eşitliğin e, kesirin üst tarafında bir kere üç, üç, dört daha yedi bölü üç. Aşağıda da birden dört bölü üç çıkarsa eksi bir bölü üç olur. Bu da eksi yedi olarak çıkar. Yani B şıkkı olur. Evet. Yine bir trigonometri sorusu. Yarım açı ölçüleriyle ilgili. Bir de beş ile on üç olan bir dik üçgen vermiş. Hemen bu sol tarafın on iki olduğunu biliyoruz. beş, on iki, on üç dik üçgeni vardı. Özel üçgenimiz biliyorsunuz. Buradan e, açı alfa açısı var ve bir de iki alfa açısı var. Ve bize e, x'in uzunluğunu soruyor. Buradan hemen yapabileceğimiz kural e, sinüs iki alfayı kullanmak. Sinüs iki alfa. Bu da nedir? iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa. Şimdi sinüs iki alfa dediğimiz iki alfanın karşısında on iki var. on iki bölü x'tir. X zaten x'i arıyoruz. iki çarpı sinüs alfa, alfanın karşısı bölü hipotenüsü beş bölü on üç çarpı kosinüs alfa da on iki bölü on üç olmaktadır. Buradan on ikiler sadeleşir her iki taraftan. İşte iki kere beş on, on ile x'i çarptık on x eşittir on üç ile on üçü çarptık yüz altmış dokuz. Buradan da x ne oluyor? yüz altmış dokuzu ona bölersek on altı virgül dokuz. Bu da C şıkkı olmaktadır. on altı virgül dokuz. Evet, yine bir sonraki soru. Trigonometrik fonksiyonlarla ilgili, trigonometrik denklemlerle ilgili bir eşitlik var ve bu da eşitlikteki denklemin kökler toplamı. Şimdi sinüsün bir ifadesi kosinüsün bir ifadesine eşit. Hemen aklımıza ne geliyor? Toplamları doksan olan açıların toplamları doksan olan açılar geliyor aklımıza. Ee, buradan da iki x eksi elli ile x artı yirmiyi toplarsak doksan olması lazım. Buradan da üç x eksi otuz eşittir doksan, üç x eşittir yüz yirmi, x eşittir kırk olur. Bir de kosinüsle ilgili bir kuralımız vardı. Neydi? Kosinüs eksi alfa eşittir kosinüs alfaydı. O halde biz ne yapabiliriz burayı? Sinüs iki x eksi elli eşittir kosinüs eksi x eksi yirmi diyebiliriz. Buradan da yine bu iki açıyı toplarsak top, toplamı doksan olacak şekilde iki x eksi elli eksi x eksi yirmi eşittir doksan. Buradan da x eksi yetmiş eşittir doksan. Buradan da x eşittir yüz altmış olacak. Şimdi kırk ve yüz altmış değerlerini bulduk.
Bu arada e, tanım kümemizde de tabii x'in sıfır ile pi arasında olduğu veriliyor. E, bu ikisinin toplamı da bize iki yüzü verir. Ve iki yüz de e, pi'li yazarsak e, on pi bölü dokuz şeklinde bulunur. on pi bölü dokuz. Bu da bize B şıkkı oluyor cevabımız. Evet. otuz dokuzuncu sorumuz yine trigonometrik denklemlerle ilgili. Hemen burada e, x açısı elemandır sıfır ile pi bölü iki, yani dar açı. E, buradaki e, paydalarını eşitlersek bir artı sinüs x ile genişletiyoruz. bir eksi sinüs x ile genişletiyoruz. E, ne oldu? Yukarılarını toplarsak bir artı sinüs x artı bir eksi sinüs x bölü iki kare farkı var burada. bir eksi sinüs kare x eşittir. Buradan da yukarıda sinüsler gidiyor. iki bölü bir eksi sinüs kare de kosinüs kare x'ti. Eşittir sekiz. Buradan da kosinüs kare x eşittir bir bölü dört çıkacak. Buradan da kosinüs x'in bir bölü iki olduğunu buluyoruz. Tabi burada eksi bir bölü iki değeri de var ama burada açımız dar açı olduğu için bir bölü iki olabilir ancak. Buradan da x açısının altmış derece olduğunu buluyoruz. Şimdi soruda bize tanjant x'i soruyor. Tanjant x eşittir tanjant altmış. Tanjant altmışın değeri de kök üç bölü bir, yani kök üç olur. Yani bu da e, cevabımız C şıkkı oldu. Evet. kırkıncı soru dönüşümlerle ilgili. Ee, bir tane kare şeklindeki bir ifademiz var. Ee, ve bu karenin bağlı olduğu bir doğru çizgi var. Şimdi soruda A noktasının apsisine eksi bir vermiş ve A B uzunluğunu iki vermiş. A B C D karesi önce y eksenine göre simetriye alınacak, sonra da orijin etrafında saat yönünde doksan derece döndürülüyor. Ee, son durumda D noktasının yeri ile ilk durumdaki D noktasının yerinin arasındaki bağlantı. Şimdi y eksenine göre simetriyi aldığımız zaman şeklimiz ne oluyor? Şurada aynı ifade şekli bu şekilde elde ediyoruz. Şöyle. Yani ayna gibi düşünün. Y eksenini ayna gibi düşünürsek bu şekilde e, karemiz böyle bu şekilde yansıyacaktır. Buradan da doksan derece döndürdüğümüz zaman şöyle ve bayrağımız, bayrak şeklindeki karemiz de bu şekilde gelecektir. Şimdi burada bize A noktasının apsisini bir vermiş. Şurada bir. Bir de e, karenin bir kenarını iki vermiş. bir ile ikiyi görünce hemen şu minik açının otuz olduğunu buluyoruz. E, otuz kare doksan ise burası da altmış olacaktır. Şu açıda otuz derece. E, karenin bir kenarı iki ise burası dört oluyor hipotenüs sinüs otuzdan dolayı. Yani D noktası dörtmüş. E, bu e, döndüğü zaman yine bu e, kısım yine dört olacaktır burası. E, dört dört olduğu zaman biz D noktasının şeyi şurası dört kök iki olacaktır. D noktasının taşındığı değer. Bu da dört kök iki olarak bulunuyor.
Bu şekilde dönüşüm sorularında hep şekilleri çizerek yapmakta fayda var. Verilen değerleri bulmak. dört kök iki de bize E şıkkını veriyor. Ve sorularımız bu şekilde olmaktadır. Tüm sınava hazırlanan öğrencilerimize, on ikinci sınıf öğrencilerimize başarılar diliyorum. Çalışmalarına devam etmelerini istiyoruz.